CENAP ŞAHABETTİN sembolizmin edebiyatımızdaki ilk temsilcilerindendir. Dili ağırdır. Şiirlerinde aşk ve tabiat temalarını işlemiştir. Sanat, sanat içindir görüşünü savunur. Soneleri ve aruzla yazdığı serbest müstezatları eski dil bilgisi kurallarını, dil ve söyleyiş mantığını hiçe sayan tamlamalarla doludur. Nesir alanında da başarılı eserler vermiştir. Şiirlerinde hiç duyulmamış benzetmelere, mecaz ve istiarelere yer vermiştir. Nesirleri şiirlerine göre daha sade ve anlatımı akıcıdır. Aynı şiirde pek çok vezin kullanarak şiirde müzikalite oluşturmayı amaçlamıştır. Ona göre şiir ve edebiyat konuşma dilinden üstün olmalıdır. Şiirlerinde iç ve dış dünyayı birleştirip bir kompozisyon halinde sunmuştur. Millileştirmeye kayan Türkçecilik hareketine en çok o karşı çıkmıştır. Aynı zamanda kendisinin mesleği de doktorluktur. CENAP Şahabettin'in eserleri, şiirleri, Tamat, Gezi yazıları, Haç Yolunda, Avrupa Mektupları, tiyatroları, Yalan, Körebe, Mektupları, Suriye Mektupları, Özdeyişler, Tiryaki Sözler, makaleleri, Nesri Harp, Nesri Sulh ve Evrak-ı Eyyam.